Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ST, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan karakteri öğretmeye çalışacağım size, Killjoy'u. Ya da Killjoy diye mi telaffuz ediliyor tam bilmiyorum. Elimden geldiğince bütün skill'lerini göstermeye çalışacağım size. Yanımda Bediran var bu arada. Bediran hoş geldin.
Hoş buldum.
İlk skill'inden başlayalım isterseniz. İlk skill'imizin adı Nano Sürü. Nano Sürü'den iki tane alabiliyorsunuz. Nano Sürü çok efektif bir skill. Yani şöyle söyleyeyim size. Nasıl gösterebilirim? Mesela Bediran karşıya geçer misin T oyuncusu olarak? Mesela skill'i attınız. Nano sürümüzü buraya attık.
Sarmal bomba yolda.
Değil mi? Adamlar geliyor. Gel Bediran. Mesela gördüm diyelim veya rushladığını gördüm. Adam oraya geçti.
Sarmal bomba çıktı.
Hemen açıyorum. Gördüğünüz üzere hasarı çok yüksek. Nano sürünün hasarı çok yüksek. Kendimize de görelim hasarı nasıl olduğunu. Bana da atar mısın? Hasara bakar mısınız ya? İnanılmaz bir hasarı var. Fazla bir hasarı var. Bir de şöyle bir avantajı var. Nano sürüyü attınız.
Sarmal bomba yolda.
Bu biraz Cypher gibi oluyor. F tuşuyla patlatıyorsunuz. Ama mesafeye bakın. Şu an kırmızı ya. Bu alanda komple F'ye basabilirim. Mesela şuraya bakıyorum. Hop F yapıp geri dönebiliyorum. Şuraya özellikle bakmama gerek yok. Mesafesini görüyorsunuz. Şu kadar bir alan. Şu kadar bir alan. Çok büyük bir alanı var. Hemen F'ye basıp geri dönüyorum. F'ye bastım.
Sarmal bomba çıktı.
Geri döndüm. Misal veriyorum. Verdiği hasar bu. Çok yüksek bir hasar var. Ama şöyle bir dezavantajı var skillimizin. Skill'i ortaya attık. Bediran ortaya atar mısın? Nano sürüyü. Ortaya attık. Secure bir şekilde geliyoruz. Her yeri kontrol ediyoruz. Sese bakın. Şu an sesi duyuyorsunuz. Buralarda bir yerde nano sürü var. Nano sürünün sesi bu. Ama nerede bilmiyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum. Gördüm. Patlatabiliyorsunuz. Evet bu onu geri düşürüyor. İster istemez. Skill'i. Ama bunu şöyle yapacaksınız. Yapacağınız tek hareket şu olacak. Kapalı kuracaksınız.
Sarmal bomba yolda.
Yani şu an yine ben açık kurdum. Şunu bir açayım.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
Kapalı kurdum şu anda. Şu anda geçmeye çalış. Duvarın arkasında beni duyuyor. Her şekilde duyuyor. Buraya kadar gelmesi lazım. Şöyle gelmesi lazım. Geniş alması lazım. Ama ben o sırada tabii ki boş durmuyorum. Buradan bakıyorum. Geldiği zaman açıyorum.
Sarmal bomba çıktı.
Buradan geçemezler. Yani bir anda rushlayamazlar. Yani şöyle kısa da geçebilirsin tabii. Bunlar ayarlanabilir şeyler. Şuraya atabiliyor muyum?
Sarmal bomba yolda.
Buraya da atabiliyorum. Burası çok güzel hatta. Daha güzel olabilir.
Ora bayağı ya.
Sarmal bomba çıktı.
Buraya da atabilirim. Buradan mecbur böyle geçmek zorundalar. Ama bu, şöyle düşünün. Mecbur buradan geçeceksiniz ya. Şurada bir adam var. Aa, bu adam buraya takılmamak için birazcık panik olacak. İster istemez. Takılmamak için şöyle gelecek. Tabii ki buradan rushlayamaz. En mantıklısı budur tabii ki. Şöyle ayarlarsınız. Gelirsiniz şuraya.
Sarmal bomba yolda.
Koyarsınız. Görünmesi daha zordur. Açarsınız.
Sarmal bomba çıktı.
Alanı çok güzel.
Görüyorsunuz. Sesi de duyabiliyorsunuz. Tekrar gelelim, bu sefer hamamdan bakalım. Hamamda ortaya koyar mısın? Bak, ortaya koymak hatadır her zaman. Görünebilen yerlere koymayacaksın. Şu anda ben görüyorum. Bunu patlattım. Bir de benim bilmediğim bir yere atar mısın? Bakın. Sağda olduğunu biliyorum.
Mesela ben hamamdan birinin geldiğini biliyorum diyelim. Tamam mı?
Tamam.
Hamama piklemek istiyorum.
Bu evet, bu gerçekten güzel bir hareket ve şöyle bir durum var. Bakın, duvarın dışına attı. Buraya attı ve ben buradan hasar yiyorum. Şuraya atar mısın?
Bundan hasar yok.
Yok, buradan zıplamam lazım. Buradan hasar yemiyorum. Buraya atıp tekrar açar mısın? Tam dibe. Dibe attı. Geliyoruz, hepimiz hamamdayız. Aç. Abi buradan geri çıkıyorsun. Duvarın dışına da vuruyor.
Buradan giriş yok. Her türlü hasar.
Buradan geri çıkacaksın. Yani bunu patlatman gerekiyor. Sesini alıyorsunuz ama bakın. Bunu unutmayın. Böyle yerlere de atabiliyorsunuz ama bunun için değmeniz gerekiyor. Hiçbir şekilde efektif değil yani bu. Tek dezavantajı sesinin gelmesi, hatta iki dezavantajı. Hem kırılıyor hem sesi geliyor. Zaten kırılmasa çok zor olurdu. Sesi geldiği için patlatabiliyorsunuz abi. Kırmızı gösteriyorlar zaten. Hem sesi geliyor hem görüyorum. Patlatıyorsun abi, hop. Ama burada mesela benim infom geldi artık. Burada biri var. Adam biliyor. Normalde buradan gelip Bediran short'a bakıyor. Artık hamama bakıyor. Sıradaki yeteneğimiz alarm botu. Alarm botunu göstereceğim şimdi size. Bedirancığım, alarm botunu açık kurar mısın? Tamam, şimdi ilerliyoruz mesela. Alarm botu var mı? Bak, alarm botunun da sesi geliyor. Farkındasınız. Burayı killjoy tutuyor veya buraya koyup B'ye de gitmiş olabilir. Bunu bilmiyoruz. Ama burada olduğunu biliyorum. Bu mesafeye kadar görebiliyorsunuz. Hala yaklaşıyorum. Hala yaklaşıyorum. Hala yaklaşıyorum. Geldi. Bu mesafedeyim. Çıkıp beni vuruyor. Patlatabilirsiniz. Tekrar koyar mısın? Geldim. Gördüm. Patlatıyorum. Tabii ki infom gitti. Sesini de aldım. Ama patlatmak zorundayım. Eğer patlatmazsanız veya şöyle yapalım. Yakalandıktan sonra patlatabiliyor muyum? Bir daha atar mısın? Geldi. Hızlı girdiniz. Görmediniz. Bot üstünüze geliyor. Kırabiliyorsunuz. Bir daha atar mısın? Kaç vuruşta kırıldığına bakalım. İki vuruşta kırıyorsunuz. Hayır, Vandal'la tek vuruşta kırıyorsun. En önemli avantajımız şu. Adamın zırhını kırıyor. Şöyle kırıyor. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Bir yakalanalım. Şöyle göstereyim. Yakalandınız diyelim buna. Ekranı görüyorsunuz. Parça halinde. Ortalama kaç saniye? 3-4 saniye. 5 saniye de olabilir. 4'e yakın bir saniyesi var. 4 kesin sanırım. 4 saniye boyunca zırhınız yarım. Mesela zırh çekiyorum. 150 canım var. Normalde bildiğiniz üzere Vandal 39 vurur ve vücuda 4 mermi atar. 4 mermi atar mısın?
Vücudum. Öldüm. Tekrar zırh çekiyorum. Yakalandıktan sonra 4 mermi yerine 2 mermi de ölüyorum. Yani kaç vuruyorsanız 2 katını vuruyorsunuz. 10 vurursanız 20 vuruyorsunuz yakalandıktan sonra. Ne yaparsanız 2 katını vuruyorsunuz. Elinizde ne varsa. Şu anda mesela yakalanıyorum. Yakalandım. 2 mermi de öldüm. 2 katı damage atıyorum ya. Bu özelliğin farkında mısınız ya? Harikulade bir özellik. Ama işte bunu yakalanması lazım. Mesela çıktınız, headshot atamadınız, 4 mermi tarıyorsunuz adamı. Misal veriyorum, böyle tarıyorsunuz. Taramanıza gerek yok. Tık tık. HS atmanıza bile gerek yok. 2 mermi atmanız yeterli. Ama bunu hiçbir şekilde açık kurmuyorsunuz. Bunu unutmayın. Zırhın açık, 150 canın var.
Alarm botu çıktı.
Alarm botuna yakalan. Bak HS ile uğraşmayacağım hiç.
Buldum.
Karşımda görüyorum. 2 mermi ya. Sadece 2 mermi. Vandal'lı o da. Phantom'la deneyelim. 2 mermi abi. Ve şöyle bir avantajımız var. Alarm botunu kurdunuz buraya.
Alarm botu çıktı.
Tamam mı? Adamların hepsi B'de. B'ye gitmeniz gerekiyor. Gittiniz. Önünüze dönüksünüz, arkanıza dönüksünüz. Adamı ateş ediyorsunuz. Ne yapıyorsanız yapabilirsiniz. V'ye tekrar basıp skill'i geri alabiliyorsunuz.
Botu geri çekiyorum.
Ama 20 saniye süreyle tekrar kullanamıyorsunuz. 20 saniye müddet var. 20 saniye sonunda tekrar kullanabilirsiniz ama nerede olduğunuzun hiçbir önemi yok. Bakmanıza bile gerek yok. Cypher gibi gidip tuzağınızı almanıza hiç gerek yok. Buradan B'ye gidiyorsunuz. Adamlar buraya gelmeyecek biliyorsunuz. Hop geri alıyorsunuz. Bu arada hasar vermiyor hiçbir şekilde. Bunun bilincinde olun. Bak bakmıyorum mesela. Bakmıyorum bile.
Bot dönüyor.
Geri alıyorum. Skill güzel bir skill. Geri almanız ekstra güzel. Nerede olursanız olun. Para kaybı yaşamıyorsunuz. Kolay kırılıyor evet. Ama özelliğinden dolayı kolay kırılması çok normal. 2 mermi atıyorsunuz. Yani direkt yarı yarıya ya. Ne kadar canı varsa yarısını düşünün. Şimdi diğer skillimize geçiyoruz. Diğer skillimiz E skillimiz taret skill'i. E skillimizin şöyle bir olayı var. Yön verebiliyorsunuz. Bakın koni şeklinde bir alana hitap ediyor. Etrafındaki pembe yeri görüyor musunuz? Pembe bir ışık saçıyor. Oralar dışında hiçbir yere ateş etmez. Ters çevirebiliyorum. Mouse'un sağ kliğiyle ters çeviriyorum. Görüyor musunuz? Bu sefer bana doğru döndü. Buraya kurarsam şu gördüğünüz pembe alan içerisinde ateş etmeye başlar. Ama ben bunu yanlışlıkla ters kurarsam hiçbir şekilde ateş etmez. Şöyle göstereyim size.
Taret gitti.
Tareti kurdum. Taretin koni şeklinde bir alana hasar veriyor. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde vurmuyor. Hiçbir şekilde vurmaz. Çünkü alanı bu şekilde. Ben ayarladım. Yanlış ayarladım diyelim. Geri alabilirim. Geri alma özelliğim de var.
Botu geri çekiyorum.
Alarm botunu nasıl geri alıyorsam bunu da aynı şekilde geri alıyorum. Bakmam gerekmiyor. İstersen buradan giderim B'ye. İstersen base'de kalırım. Her nerede olursam olayım bu tareti ben geri her şekilde alabiliyorum.
Yük yok.
Şimdi şöyle göstereyim size. Bunu ekstra olarak kırabiliyorsunuz. Bunu ayarlıyorum. Bakın geldim, hızlı bir şekilde kurmaya çalışıyorum. Yanlış. Böyle bir kuruş yok. Ters çeviriyorum. Bir kere basmanız yeterli. Ters çeviriyorum. Koydum. Bakın.
Şu anda bakıyor. Gördü adamı. Ateş ediyor. Ateş ettiği zaman yavaşlıyor. Ben de çıkıp aynı anda ateş edebilirim. Ama bunu da kırabilir ekstra. Kırar mısın?
Taretimiz gitti.
Kırabiliyor yani. Kıramazsa zaten biraz absürt olur. Tareti koydu. Şu anda mesela bakın. Ben bilmiyorum. Buraya bakıyorum. Şuraya bakacağım. Taret beni gördü. Ateş ediyor ve ben yavaşlıyorum. Her vuruşunda 4 vuruyor. Yani totalde 12 vuruyor. 3 tane mermi hızlı bir şekilde gönderiyor. Biraz bekledikten sonra bir 3 mermi daha gönderiyor. Ve 3 merminin sonunda 12 hasar yemiş oluyorsunuz. Mesela tareti kurar mısın sağ tarafa? Tamam, şu anda sağ tarafa taret kurdun değil mi? Şöyle bir dezavantajı var. Eğer yakın mesafedeyseniz ben şu anda taretin sesini duyabiliyorum. Ve üçünün de sesini duyabiliyorum. Nano sürüyü duyabiliyorum. Alarm botu duyabiliyorum. Taretin sesini de duyabiliyorum. Üçü de farklı ses veriyor. Bakın sağ tarafımda ben taret olduğunu biliyorum. Görüyor musunuz? Sağ tarafımda taret olduğunu biliyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Sadece sesini biliyorum. Alarm botu da kurar mısın? Sağ tarafa. Hem alarm botla taretli bir combo yap bize. Mesela. Bakın bu taretin sesi. Bu küçük zzz diye gelen ses de alarm botun sesi. Bakın. Gördünüz mü? Üçünün de sesi ayrı. Seslere bakalım. Bir nano sürü atar mısın yere? Nano sürünün sesi bu şekilde. Unutmayın, sesi alıyorsunuz. Alarm botu atar mısın? Alarm botuyla nano sürü birazcık benziyor sanırım. Bir de tareti atar mısın? Bana vurmayacak şekilde. Taretin sesi en belirgin olanı. Yani taretin kesinlikle olduğunu biliyorsunuz. Burada taret var diyebilirsiniz yani. Bak bana bakmıyor, görüyor musunuz? Önüne geçmem lazım. Bu özelliğine ben bayılıyorum. Mesafesi inanılmaz yüksek.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hamamdan çıkar mısın? Mesafeye bakar mısın abi? Buradan bile görebiliyor ya.
Ah, gitti taret.
Mesafeye bak. Şu anda bakıyorum. Abi buradan bile beni görebiliyor ya. Şu mesafeye bakar mısın? Çok uzak bir mesafe abi. Nasıl görebiliyorsun? Bir de bırakmıyor beni. Ondan sonra bitiyor. Şöyle flick atıyorum. Hemen görüyor. Kaçıyorum hemen. Çok uzak mesafelere kadar görünebiliyor. Bakalım şeyden geçebiliyor mu?
Ha bak mesela orada hem bana geç.
Teleporttan geçebiliyor mu?
Teleportu geç, direkt yolu kapatıyor, izle.
Güzel bu skill. Çok güzel bir skill. Çok güzel attın.
Şuraya var ya, direkt kapatın. Teleporttan falan da atabilirsiniz. Sıradaki skillimize geçelim o zaman. Sıradaki skillimiz ulti skillimiz. Tecrit skill'i. Ultimizin adı Tecrit. Ve inanılmaz güzel bir skill. Ultimizin amacı şu. Ultimizi basıyoruz. Ultimizi attıktan 12 saniye sonra bir patlama yaratıyor. Bir şok dalgası gönderiyor. Ama şöyle bir şok dalgası. Duvar falan hiç umurunda değil. Burada atabilirim. İstediğim her yere atabilirim. Ama bunu gelir ortaya atarsam mesela göstereyim size şimdi.
Geri sayım başladı.
Bir kırma. Sahneyi görüyorsunuz. Alanı da görüyorsunuz. Bu alandaki her yere atıyor. Ultiyi kırar mısın? Açık koyarsanız kırılır. Nerede olduğunu görebiliyorlar. Tekrar kırarsın Bedirancığım. Şu manada. Mesela buraya kurarsam anca içeri girmeleri lazım.
Geri sayım başladı.
Çünkü nerede olduğunu nasıl görüyor? Yukarı doğru bir ışın gönderiyor. Hemen gir içeri kır. Adamlar B'ye bomba kurdu. Nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Hemen ultiye basıyorsunuz. Ultiye bastıktan sonra haritaya bakın. Haritanın içindeki yuvarlak alanı görüyorsunuz. O alandaki her yere isabet eder ultiniz. Unutmayın, duvardır, duvarın arkasında bir oyuncudur, hiç fark etmiyor. Alanda kim varsa. Geldiniz, ulti atacaksınız. Ultiyi buraya atacaksınız veya buraya atarsanız pek isabetli olmayabilir. Secure geldiniz, buraya atıyorsunuz. Adamlar sadece gördüğünüz üzere şu iki noktaya kaçabiliyor.
Burası.
Şuraya, şuraya.
Burası. Burası.
Başka hiçbir yere kaçamazlar.
Ya atarsan kaçamıyorlar ya.
Mesela bunu ben atıyorum, tamam mı? City'den geliyorum. Sen şuraya pusar mısın? Geliyorum. Alana bakıyorum. Her yere isabet ediyor şu anda.
Geri sayım başladı.
Ultimi bastım. 10 saniye müddetim var. Ya kaçacaksınız, alanın dışına çıkacaksınız ya da bana rushlayacaksınız. Başka çareniz yok. Biliyorsunuz burada olduğumu, bana rushladınız. Ola ki rushlamadınız. Olacak sonuç şu şekilde. Dışarı çıkıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Yavaş yürüyor, slow yiyor. Elinde silahı yok ve ekstra skill atamıyor. Jett dash atamaz, ne bileyim Raze ulti atamaz. Hiçbir skillini kullanamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Tamamen savunmasız haldesiniz. Ve bu 8 saniyeye kadar sürüyor. Aynı şekilde sen ulti atar mısın?
Geliyor. Kaçın bence.
Bakın. Görüyorsunuz. Nereye attığını görüyorum. Burada bir yere attı ulti ama gidemem oraya. Tamam mı? İnmedi biliyorum. Kaçmıyorum diyelim mesela. Buraya pustum, bekliyorum bilerek. Bakın. Hiçbir şeye basamıyorum. Yürüyemiyorum ki. Kaçamıyorum. Gördünüz. 8 saniye sürüyor. Ve çok uzun. Ya bunu CT, genelde CT oyuncusu diyorlar mesela. Alan korumaya yönelik bir oyuncu diyorlar. Ama ultisi her yönden işe yarıyor. Bomba kurdular. Side'a giremiyorum. Girmem gerekiyor. Denemem gerekiyor. Ulti basarım. Veya ben bombayı kurdum. Bediran bombayı kurdu diyelim. Tamam mı? Ultiye bastı buradan. Gel buraya ulti bas. Ondan sonra şuraya. Buraya da bir tane şey atar mısın nano sürü? Bombanın tam içine atınca görünmüyor bu arada.
Sadece sesi duyabilirim. Görünmüyor. Ulti at.
Geliyor. Kaçın bence.
Ulti at. Benim ulti kurmam lazım değil mi? Kırmam için yanına gitmem gerekiyor. Ama yanına gidersem long'da biri var biliyorum. Ne yapacağım? Bombayı mı çözmem gerekiyor? Rushlamam mı gerekiyor? Ne yapacağım? Şu an var ya inanılmaz bir kafa karışıklığı. Diyelim ki şu an çözmeye deneyeyim hemen.
Ay çözebiliyor musun şu an?
Yok. Bombayı da çözemiyorum. Hemen çözmeye çalışacağım. Nano sürüyü aç hemen.
Düşünsenize. Şimdi ölüyorum.
Aa, bitti olay. Olayımız bitti abi. Bu kadar yani. Gördünüz. Bombayı kurdu. Nano sürüsünü yerleştirdi. Nano sürüyü Spike'ın içine yerleştirince göremiyorsun ama sesini duyuyorsun. Spike'ı random taraman lazım. Onun için de biliyor olman lazım ve şu an kimse bilmiyor bunu. Daha bu karakterin birçok özelliği, püf noktaları falan çıkacak. Ultiniz varsa, nano sürünüz varsa sayda kimseyi sokmazsınız. Bombayı kurduktan sonra her şey sizde yani. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İki skill'i bırakmanız yeterli. 12 saniye zaten ultiden kazanıyorsunuz. Ulti bittiği gibi nano sürüyü açıyorsunuz. 20 saniye. Ve iki nano sürüyü aynı anda atabiliyorsunuz. Mesela Bedirancığım gel şuraya.
Sarmal bomba yolda.
Mesela ilk nano sürümü attım.
Sarmal bomba yolda.
İkincisini attım. İkisi de aynı yerde. İkisi de bombanın içinde diyelim mesela. Hop. Bir tanesini açtım.
Sarmal bomba çıktı.
Çözemeyecek, bombayı mecbur kaçacak. Saniyesini biliyorum. Girdi.
Sarmal bomba çıktı.
Diğerini açtım. Yapabileceği hiçbir şey yok. Bu roundu kazandınız. Bu roundu siz kazandınız. Ve bunu her yerde istiyorsanız burayı bırakın. Adam rushlamayacağını düşünüyorsanız burayı bırakın. Buradan gidin base'e. Base'den açın. Misal veriyorum. Saniyesini hesaplayıp. Eli kazandınız.
Heaven'a geçsene be abi.
Nereye geçeyim?
Heaven'a.
Allah'ım bu inanılmaz bir atış. Bu inanılmaz bir atış. Görüyorsunuz bakın. Nereden attığını hemen bakalım Bedirancığım. Şunun da püf noktasını verelim size hemen. Bind'da. Buradan atıyorsun.
Taşın üstüne geçiyorsun.
Tamam, bu taşın üstüne geçiyorsun.
Ucundayım şu an.
Tamam.
Şu sarı üçgeni görüyor musun?
Tamam.
Büyük binadaki.
Evet.
Bunun tam ortasına bakıyorum, zıplayarak atıyorum.
Tam ortasına bakıp zıplayarak atıyoruz. Doğru mudur?
Aynen. Konduğunda da patlatıyorum.
Tam ortasına bakıyoruz. Zıplayarak atıyoruz. Bir kere basmamız yeterli.
Sarmal bomba yol.
Gördünüz.
Sarmal bomba çıktı.
Abi şu hareketi de unutmayın.
Ama hızlı olmakta fayda var, patlatabilir.
Aynen öyle. Düştüğü gibi patlatabilir. Hemen havadayken bizim açmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Taşın ucuna geliyoruz. Geldik ucuna. Kaldırıyoruz. Üçgene bakıyoruz. Zıplıyoruz. Bir kere atıyoruz.
Sarmal bomba yolda.
Attıktan sonra bekleyelim. Buradan açabiliyoruz zaten. Elimiz F'de kalsın. Hemen açtım.
Sarmal bomba çıktı.
Patlatamadan. Ne oldu? Heaven Pert. Biraz daha içeri atmanız lazım tabi. Bu kadar rahat oynayamaz. Güzel bir atış. Bütün skill'leri gösterdim. Elimden geldiğince bilgilendirmeye çalıştım sizleri. Eğer oyunun içinde de görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Değişik haritalarda nasıl oynandığını gösterebilirim sizlere. Şimdilik video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.